Birden görüp kaybolması, geldiği yere mi gidiyor yoksa
Evet. Belki başka bir boyuta geçiyor. Belki geldiği yere, tabii ki bunu bilemeyiz.
ya da onların madde olarak bize kendilerini gösterme süresi mi o kadar?
O da olabilir. Mesela sadece U F O değil, uzaysal varlıklarla da karşılaşmalar yaşayanlar var ya, varlık birden odanızda beliriyor. Yani gerçekten o varlık orada mı yoksa bir hologram, bir görüntü mü? Ama varlık sizi tuttuğu zaman parmak izleri vücudunuzda kalıyor. Demek ki fiziksel. Demek ki hakikaten onun bir bedeni var. Bir sinir sistemi var. Sizinle iletişim kurabiliyor.
Hı. Uyumadığınıza yemin edebilirsiniz ama tam bir uyanıklık hali de değildir. Vakit olarak tezahür ettiremeyeceğim, dile dökemeyeceğim bir zaman diliminde belli bir görsel görürsünüz. Bu ne diyene kadar kaybolur. Aman çok yorgundum herhalde bugün dersiniz ve uykuya geçersiniz.
Evet.
O gördüğümüz ne?
Şimdi bu astral bedeninizde yaşadığınız deneyimler. Fizik bedenimizin dışında beş tane ayrı bedenimiz daha var. Bunlar eterik bedenler. Gözle görülmeyen ama bizi hayata bağlayan bedenler. Astral bedenimiz de var ve her bir beden bir boyutla bağlantılıdır. Yani fizik bedenimiz fizik dünyayla bağlantılı. Astral bedenimiz de astral alemle bağlantılı. Ancak astral alem söylenildiği gibi çok harika mucizelerin yaşandığı bir yer değildir. Çünkü genel olarak astral boyut her türlü insan olmayan varlığın bulunduğu bir açık hava pazarı gibidir.